Merhaba arkadaşlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Uzun süredir canlar Buca'da video çekmiyordum. Deniz Altın Döner'e geldim. Et döner yiyeceğiz.
Hoş geldiniz.
Abi selamünaleyküm. Allah işler versin.
Aleykümselam abicim.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kiminle birlikteyiz ustam?
Deniz Usta'yla.
Deniz Bey'le birlikteyiz. Deniz Usta ile birlikteyiz.
Evet.
Ustam kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
Vallahi 2003'ten beri bu sektördeyim.
2003'te. Dükkan ne kadar oldu ustam açalı?
Burası yaklaşık 2,5 yıl oldu.
Ben yeni duydum zaten abi.
Öyle mi?
Evet, geç olmuş biraz.
Geç kalmışsın ya.
<laughs> Evet, geç kalmışız.
Vallahi geç kalmışsın ya.
Evet abi, dönerimiz hakkında biraz sohbet etmek istiyorum ama evet bir...
Bizi dönerimiz dana ve kuzu etinden oluşmaktadır. Kendimiz yapıyoruz burada, günlük takıyoruz dönerimizi.
Hı hı. Kaça kaç oranda abi dana ve kuzu?
Şöyle söyleyeyim, %30 kuzu, gerisi dana.
Hı hı. Gerisi dana %30.
Evet.
O lezzet versin herhalde diye kuzu etini kullanıyoruz.
Tabii.
<clears throat> Peki yağ oranı nedir abi? Bu etlerin içerisi hepsi löp et midir yoksa yağlı et mi takıyoruz?
Yağ oranı tabii löp ve kuzu döş kullanıyoruz bir de aynı zamanda.
Kıyma hiç yok mu abi dönerimizin içerisinde?
Var.
Kıyma oranı nedir et oranına göre?
Kıyma oranı %20.
%20 kıyma oranı var.
Evet ama dönerimiz çok güzel.
Ben bu kesim şeklini Bursa'da görmüştüm abi.
Şöyle tadına.
Biraz Bursa dönerlerine benziyor.
Evet. Zaten usulümüz Bursa usulü dönerimiz aynı zamanda.
Evet. Nereliyiz ustam bu arada?
Bingöllüyüm.
Bingöl maşallah.
Evet, teşekkürler.
Maşallah.
Siz?
Biz Malatyalıyız abi.
O hemşeri senle ya.
<laughs> Evet abi.
Çok yakınız birbirimize ya.
Biz Malatyalıyız ustam.
Bak şöyle dönelim tadına ya. Şöyle löp ettiğimize bak bakayım.
Oo.
Nasıl bir lezzet ustacığım?
Evet abi, çok çılgın. Zaten yemek konusunda size bunları ayrıca bahsedeceğim canlar.
Tabii ki.
Ama döner cidden aşırı lezzetli. Dönerin haricinde nelerimiz var menümüzde, neler var ustam?
Tavuk dönerim var.
Hı hı.
Köfte şişlerim var. Çok güzel. Kendimiz yapıyoruz.
Evet.
İnegöl, kaşarlı, ızgara karışık.
Süper.
Mükemmel çorbalarımız var.
Evet.
Kemik suyunda.
Oo.
Kelle paça, mercimek, ezogelin.
Çok severim ben arkadaşlar. Acayip severim ya.
Onu da söyleyeyim ben size. Ondan sonra işi köftemiz var.
Süper.
Tatlı çeşitlerim, künefe, katmerim var.
Süper. O bayağı abi, bayağı siz bayağı çeşitlisiniz yani burada.
Evet. Menüm zengin yani.
Maşallah maşallah. Allah bol hayırlı iş versin abi cümlemize.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İnşallah. Peki abi bu zamlarda aramız nasıl abi ya?
Ondan sonra.
<laughs> Zamlar biraz <laughs> değil mi?
Zamlar aramız hiç iyi değil.
Biraz evet.
Her gün ete zam geliyor.
O biraz sıkıntı esnaf için, halk için, yiyen için, herkes için sıkıntı.
Her gün zam geliyor vallahi, her gün.
Ustam ne ikram edeceksin bize? Ne yiyelim sizden?
Sizin canınız ne istiyorsa onu ikram ederim ben size.
Ustam sen hangi konuda iddialıysan onu <laughs> şey yapalım.
Size döner yedireyim ben.
Tamam, döner yiyelim.
Evet.
Döner yiyelim.
Canlar, İskender geldi. Mis gibi kokuyor. Yoğurtlu, soslu. Üzerinde bir parça kapya biber ilgimi çekti.
Hemen abi
Kapya değil sanırım. Kapya değilmiş.
Tam güzel bir tavuk sağlarsana abi.
İki parça domatesimiz var.
Tamam, halledelim kardeşim.
Hemen başlıyorum şöyle yoğurtlu, bol soslu kısmından.
Tamam. Şuraya koyabilirsin yani.
Çok lezzetli bir et arkadaşlar. Abinin söylediği %30 kuzu çok ilgimi çekmişti. Hani mesela bu kadar lezzetli olması için ben %50 falan kuzu eti. Şimdi ben doğuluyum. Ben kuzu etini aşırı seviyorum. Ama tabii her böyle et döner, etle, kırmızı etle alakalı çektiğimiz videoda muhakkak bunun konusu oluyor. İşte İzmir halkı işte kuzu kokusundan rahatsız oluyor. Dana etini daha çok seviyor falan diye bir tartışma söz konusu meydanda dolaşıyor. Hiç kuzu kokusu burnuma gelmedi ama buram buram lezzeti geliyor. Üzerine dökülen tereyağı had safhada kaliteli. Ben genelde İskender söyleyeceğim zaman İzmir'de sossuz söylerim. Bu sefer bilerek abiye hiçbir şey söylemedim. Abi nasıl istiyorsan o şekilde olsun dedim. Domates sosu o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Böyle hani çok fazla koyu ketçap kıvamında oluyor ya da çok aşırı gevşek oluyor diğer tarafta. Döner içinde yüzüyor. Ben o İskender'den nefret ediyorum. Hiçbir yerde yemek istemiyorum. Hem Bursa için söylüyorum, hem Ankara için söylüyorum, hem İzmir için söylüyorum. Yani İskender'in meşhur olduğu her il ilçe için söylüyorum. O domates sosu beni oldukça rahatsız ediyor o şekilde olan ama bu domates sosu gerçekten başka dostlar. Üstüne basa basa ısrarlı söylüyorum. Daha önce ekmek arası dönerler yedim ama ben Buca çevresinde gerçekten böyle bir İskender yememiştim. Abiler burayı açalı 1,5 sene olmuş. Buraya gelmediğim her gün için çok pişmanım dostlar. Muhakkak gelip denemeniz lazım. Et döner yiyor gibi değil de çok kaliteli bir antrikottan ince ince dilimler kesilip de ekmeğin üstünde kapatılmış gibi bir his var dönerde. Çok güzel. Aşırı güzel.
Efsane. Canlar, Deniz Ustam'ın yanına geldik. Muhteşem bir döner yedik abi. Öncelikle misafirperverliğiniz ve güler yüzünüzden dolayı size çok teşekkür ediyorum abi.
Teşekkür ederim abim benim. Ne demek abicim, her zaman.
Çok lezzetli bir dönerdi.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Gerçekten mübalağa etmeden söylüyorum. Beğenmediğim zaman da ben kamerada bayağı beğenmedim diyorum abi.
Öyle mi?
Problem yok. Gerçekten çok güzeldi. Samimiyetimize inanın arkadaşlar. Ustam, gelmek isteyenlere yerimizi tarif edebilir miyiz?
Buca Kuruçeşme Mahallesi'nde, Tınaztepe Hastanesi'ne çok yakındayız.
Hı hı.
205 Taksim 2 sokaktayız.
Hı hı.
Deniz Altın Döner'e bütün İzmir halkımızı bekleriz.
Arkadaşlar ben Instagram'ı açtım. Instagram'da Deniz Altın Döner yazdım. Hemen konuma tıkladım. Arabamla geldim. Çok da kolay geldim. Ben zaten buralarda yakın oturuyorum ama dükkana girdiğimde Instagram'dan görüp de buraya <laughs> arabasıyla yıkık kemerden ta gelen dostlarımız vardı, misafirlerimiz vardı. Muhakkak buraya gelin. Deniz abime benim bir selamımı iletin. Dönerin tadına bakın canlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler.
Teşekkürler.